Oyundan şöyle bahsedelim öncelikle. Ee, rakibimiz Antalyaspor buradaki e, oynadığı Hatayspor maçından sonra e, oyun e, formasyonunda bir değişiklik yaptı. Daha geniş alanda oynayan bir takımdan tamamen bir buçuk ikinci bölgede savunma yapan e, bir takım kimliğini ve bunun da karşılığını almaya başladı. Biz bu senaryoya hafta başından itibaren oyuncu grubuyla beraber çalıştık. Ve oyun da bugün kaçırdığımız penaltıya kadar tamamen istediğimiz gibi sabırla topa sahip olup e, kaybettiğimiz yerde yaptığımız baskılar, rakip arkası koşular, özellikle beşli altılı savunmaya karşı e, rakip arkası koşular ve kenar varyasyonlar son derece önemli. Kay, kaybettiğimiz toptan yaptığımız baskıdan penaltıyı yakaladık. Penaltıyı de, de, değerlendirebilsek e, oyun başka bir senaryoya gidecek. Bu sefer rakibin direnci daha fazla e, yukarıya doğru çıktı. Rakibin on kişi kalması, rakibin direncini yukarı çekerken bizim zaman zaman oyun disiplininden kopmamızı sağladı. Bireysel performanslar ortaya çıkmak gibi bir durum oluştu. Böyle durumlarda e, merkez kalabalık, merkezi fazla zorlamayacaksın, kenarları zorlaman gerekiyor. Biz zaman zaman bunu yaptık, zaman zaman merkezde kayıplar yaptık. Kaybettiğimiz yerde tekrar kaptık ama oyunun ikinci yarısında özellikle oyunu daha erken cebimize almamız gereken bir durumdan e, oyunu çok sıkıştırdık. Bazen pozisyona girdik, bazen e, bunları değerlendiremedik, bazen final paslarını yapamadık, bazen ağır oynadık, bazen hızlandırdık. Oyunun gelgitleri oldu, bir oyun oldu. Son saniyede oyunun başında belki kazanacaktık, sonra kaybederken tekrar beraberliği yakalamak. O anlamda e, takımın e, verdiği reaksiyon, mücadele, isteği, bunu biraz daha planlı ve organizasyon bir şekilde yaparsak, e, çünkü bu oyunları oynamamız lazım. Ama bunun için de e, rekabeti, kaliteyi, e, oyuncu kalitesini, dar alanda problem çözen e, durumu daha net bir şekilde oluşturmamız gerekiyor.